Çaydaçıra Mahallesi'nde ikinci şubesini açan Marketler Zinciri vatandaşlara iyi kaliteyi uygun fiyata sunuyor. Açılışta konuşma yapan Marketler Zinciri Genel Müdürü Celalettin Hayber, lider marka olma yolunda ilerlediklerini söyleyerek şubelerini açmaya devam edeceklerini aktardı.
Gördüğünüz gibi halkın teveccühü çok iyi elhamdülillah. İnşallah e, yeni yüzümüzde market değişerek, gelişerek Elazığ'da lider marka olma yolunda hızla devam ediyor. İnşallah bundan sonra da e, mümkün olduğu kadar eğer eksiğimiz olan bölgelerde ya da markete ulaşılmayan alanlarda e, büyümeye devam edeceğiz.
Daha sonra konuşan Marketler Zinciri Yönetim Kurulu Başkanı Suat Öztürk ise biraz gecikmeli olsa da iyi bir açılış töreni yaptıklarını aktardı.
Rabbim nasip etti. Arkadaşlarımız çok güzel bir mekanda, güzel bir mekan oluşturup ve meydana geldi. Mahallenin ciddi bir yoğunluğu var, ciddi bir ilgi alakası var. Aşağı yukarı burada bir eksik işlemlerden dolayı bir dört ay gecikmeyle açtık. İskan raporlarında ve altyapıdaki bazı sorunlardan dolayı. Ama çok güzel bir mekan oldu. Biz market olarak Elazığ'ın her semtinde, her köşesinde, doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle, şehir merkezinde en iyi şekilde, en iyi konseptlerle kaliteli bir hizmet vermek için amaçlı amacımız. Ve tüketicilerimizin isteğine göre onların ürün yelpazelerini göz önüne alarak, istek taleplerini göz önüne alarak marketi en kaliteli şekilde hizmet verme yoluna devam ediyoruz. Bundan sonraki dönemeçlerde iki bin on beş hedeflerimiz var. iki bin on beş sonuna kadar inşallah bu sayılar daha da yükselecektir. Mağazalarımızdaki eksik ve yenilemeler de devam etmektedir. Şu ana kadar dokuz tane mağazamızda yeni konsept, e, kurumsallaşma yapı e, görüntüsüne büründü. Diğer mağazalarımız da bu üç ay içinde bitecekler tamamen. E, biz Elazığlılardan şunu bekliyoruz. Bizler e, elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Gereken işlemleri yapacağız ama Elazığ tüketiciler de kendi markalarına sahip olmaları lazım.